Mobil Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün Mortal Kombat X e, serimizin üçüncü bölümündeyiz. Başlayalım hemen. Ben buradan devam edelim. Başlayalım diyor ilk kavgamıza. Arkadaşlar bugün e, Minecraft serimize başladık. E, ilk videomu attım şu an yayında. Elim uyuştu ya. Elimin üstünde yatıyordum. Evet, başlayalım.
Impressive.
Arkadaşlar e, buradan tekrar duyurayım. Oyunu indirmek isteyen varsa Google Play'da ücretsiz oyunumuz. E, rahatlıkla indirebilirsiniz oradan. Şu anda ölüyoruz sizinle <laughs> konuşayım derken. Tak topuna sıkalım biraz. Tüh. Hop çat. Kazandık ya, bu bizim işimiz ya. İşte bu kadar. Dediğim gibi arkadaşlar, tekrar edeyim ben. Ee, Mortal Kombat X e, oyunu e, Play Store'da ücretsiz uygun, ücretsizdir arkadaşlar. Rahatlıkla indirebilirsiniz ama telefonunuz kaldırır mı onu bilmiyorum. Benim e, telefonum Note üç Neo. Benimkisi rahatlıkla oyn e, rahatlıkla oynayabiliyorum. E, Play Store'daki oyunların hepsini rahatlıkla oynayabiliyorum yani. Ayrıca e, bir nokta elli idi galiba. iki gigabayt da hafıza e, bellekte yer kaplıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim buradan.
Eğer oynayabilecekseniz, telefonunuz kaldırabilecekse yapın. Sonra telefonunuza bir zarar gelirse benden bilmeyin yani. Bunu söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim, telefon ısınıyor arkadaşlar. Gerçekten iki üç elden sonra ben de ben o yüzden e, azar azar çekiyorum bölümleri, Mortal Kombat X'in bölümlerini. Buradan da onun bilgisini vereyim. Evet, başlayalım. Tak.
Impressive.
Bu kız da iyi dövüşüyor arkadaşlar. Karşılık hiç hızlı değil de karşılık vermiyorlar. Biraz ilerledikçe daha eğlenceli oluyor oyun arkadaşlar. Hemen pat. Çok güzel. Of. Dediğim gibi bu kız güzel arkadaşlar. Çok süper dövüşüyor, özel hareketi. Of, öldük. Hemen özel hareketimiz için güç biriktirelim. Evet, onu yolladık. Şunu çağırayım. Tak. Tamamdır. Hop. Tak. Yeneriz arkadaşlar. Tüh. Hemen hemen hadi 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 hadi. Yenilebiliriz. Hadi bakalım, hop. Tüh. Tüh. De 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 de. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yenildik ya. Güçsüz güçsüz diyorduk, yendiler. Ama bu sefer <laughs> yeneceğim yani. Bir gıdım kaldı kalmıştı ya. Bir gıdım ya. Orada ölünür mü ya? Oh. Eğlenceli arkadaşlar, yenilsek bile. Kariyet karşı taraftan karşılık zorlu ol, zorlu olan her şey güzeldir arkadaşlar. yüz gümüş verdi. İyi. Son tur olduğu için zor arkadaşlar. Eğer e, bunu yenersek karşı tarafın e, bir kulesini yıkmış oluyoruz. Bir kulesini daha yıkmış oluyoruz diyeyim ben size.
En son kuleye kadar acaba kaç kez böyle yenileceğiz. Evet, başlayalım.
Impressive. Impressive.
Hadi.
Impressive.
Hadi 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 hadi. Bu sefer yeneyim ya. Ya Allah belanı vermeye. Senin ucube. Ucubeye yeniliyoruz ya. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Bu sefer kazanacağım. Allah senin belanı.
Excellent.
Hadi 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 evet. Şu hadi. Evet işte bizimdir ya. <laughs> Kazandık. Zafer. <laughs> Dünyanın en tatlı şeyi. yüz gümüş üç yüz on altın aldık arkadaşlar. İyi. O ödüllerimiz çünkü kuleyi yıktık. Süper oldu. İşte budur ya. Ee, başlayalım. Bacaklarım ağrıdı. Bağdaş kurarak oturdum da. Bakalım. yüzde yetmiş beş şarjımız.
Girelim. Evet, başlayalım. Yeneriz. Ya, e, ilk baş olduğu için kolaylıkla yeneriz arkadaşlar. Fazla bizi yormaz. Dediğim gibi o son kapışmalar da yeniliriz. Yenilebiliriz yani. Ah ya. Bu da çok güzel arkadaşlar. Çok seri vuruyor. Ah. Allah. Hadi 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 hadi.
This one is pleased to end you.
Impressive.
Hadi bakalım. Evet işte bu. Hadi hop. Aslında belanı oynayayım. Hadi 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 hadi. yüzde elli ile vurduk, süper. Hadi bakalım. Yapıştır. İşte budur ya. Zafer. Hadi bakalım, tak. Bizimmiş bu kadar. Çok basitti. Bakalım ne kadar olmuş. on bir dakika. Kaç? üç kapışma yaptık. İkisini yendik. Birinde yenildik. Kötü değil yine de. Burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Ee, haritada nereye geldiğimize bakalım bir. Yani burayı yıktık. Geri. Cancel. Biri yıktık, iki yıktık, üçü yıktık. Dörtteyiz. Şu e, ateşli yerde e, altıncı kapışmasında tek kişiyle kapışacağız. Çok zor olacak arkadaşlar. E, onu söyleyeyim çünkü ben buraları geçtim. İkinci ateşe geldim. Orayı bir türlü geçemedim. Sinir oldum. Ondan sonra baştan başlama kararı aldım böyle. Buralarda hani burası son arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar herkese iyi günler dilerim. Bay bay.